Merhaba arkadaşlar. Legend of Ymir oyununda her ay alınması gereken paketleri göstereceğim. Bunlar çok önem arz ediyor. Çünkü bunları almazsan bayağı bir oyunda geri kalma durumu söz konusu. Öncelikle şu şekilde her ay Battle Pass'imiz var. Bunu almak zorundasınız. Hunting X veriyor. Item drop rate'inizi arttırıyor. Evasion, Accuracy tarzında buff'ları da var yanında. Sonrasında Shop'ta ee, Shop'ta Daily Benefits bölümü var. Burada da şu şekilde Hall of Gold için dungeon süresi veriyor. iki saat üç dolara. Sonrasında Monster Damage, Monster Damage Defense, e, sonrasında X P scroll'ları var burada. Bunları alabiliyorsunuz. Bunun arkasında on dolarlık burada da üç saate kadar şey veriyor. Gold Recharge veriyor Hall of Gold için. Buradan da üç saat elde edebilirsiniz. Toplamında altı saat yapıyor. Buradan da Monster Damage de alabilirsiniz. Monster Damage Defense de alabilirsiniz. Arkasında şöyle bonusları da var yanında. Ee, bir de şu üç dolarlık Hunting X bölümündeki pakette alırsanız gelişim aşamasında bayağı etkili oluyor. Ee, oyuna her ay etkinlik gelecek. Şu şekilde Collection bölümünde Event. Event'te genelde şu şekilde event şeyler geliyor, etkinlikler geliyor. Bu etkinlikleri kesinlikle kesinlikle ilk çıktığı gün önden beş gün içerisinde bunları yaparsanız bayağı bir gelişimde fayda ediyor. Mesela benim event'ten aldığım e, şeyler, özellikler fiziksel atak, magic atak veriyormuş. yüzde on beş bunu aldım. E, bunların süreli çünkü. Bunların süresi var. Bu tarihte bitecek bunlar. Bu, bu kısımda aynı şekilde normal atak damage, mana regen. Bunlar çok önemli. Hunting X veriyor yüzde beş. Burada item drop veriyor. Silver gain veriyor. Skill damage'ler bayağı önemli. Defanslar önemli. Ee, monster damage, defense, monster damage. Bak burada da yüzde onluk bir X P artışı var. Yani genel anlamda şu Hunting X bölümünü birazcık şey yapma, arttırmanız gerekiyor. Şu anda benim aldığım paketlerle beraber Scroll da dahil olsun yüzde yirmilik. Benim şu an X P oranım yüzde seksen yedi. Eğer siz bu paketleri alırsanız yani X P konusunda zahmet çekmezsiniz. Zaten ilerleyen seviyelerde hele kırk seviyeden sonra bayağı bir ihtiyaç duyuyorsunuz. Eğer alamazsınız, elde edemezseniz de şeyde oyunda bayağı bir geri kalıyorsunuz. Yani ben almama rağmen bu şekilde iki yüz on altıncı sıradayım oyunda. Bir de diğer server da birleşti gerçi ama durum bundan ibaret arkadaşlar. Eğer o paketleri alırsanız e, gelişiminizde, level atlamanızda bayağı bir faydalı olacaktır. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.